Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var
Bir neşe,
Cumhuriyet
dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe.
Çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz
Çocuklar
vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz
Çocuklar
vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Cumhuriyet, gönül verdik, sana erdik. Ey hürriyet Cumhuriyet!
Herkes sever, seni över.
Ey hürriyet Cumhuriyet! Canımızdasın, kanımızdasın. Ey hürriyet Cumhuriyet!
Cumhuriyet Bayramı ay yıldızlı al bayraklar her yandan dalgalanıyor. Süslendi evler, sokaklar. Rengarenk rengarenk ışıklar yanıyor.
23 yıl önce bugün Cumhuriyet kurdu millet. Bize büyük Atatürk'ün armağanı Cumhuriyet.
En birinci vazifemiz
onun yolunda yürümek.
Canımız gibi koruruz.
Cumhuriyet Türklük demek.
Sevinçle,
sağlıkla geçsin sabahımız, akşamımız. Kutlu olsun hepimize Cumhuriyet Bayramımız.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Cumhuriyet emanettir.
Cumhuriyet bayramdır.
Cumhuriyet Atatürk'tür.
Cumhuriyet Türkiye'dir.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Türkiye! Yaşasın Türkiye!